Selam dostlar, hoş geldiniz. Bugün çok ilginç bir e, videoyla, çok ilginç bir konsept mi desem artık bilmiyorum, karşınızdayım. Türkiye'de yapılmadığını düşündüğüm bir içerik olduğunu düşünüyorum açıkçası bu. Çünkü öyle araştırdım, böyle arattığım zaman da çok da fazla çıkmadı. Şimdi bildiğiniz gibi bir Nintendo Switch Lite cihazım var. Bu çipli bir cihaz. Şimdi bu cihaz kendi hafızası otuz iki gigabayt ve içerisinde bir de altmış dört gigabaytlık bir hafıza var. Yani doksan altı gigabaytlık bir, e, hafızası var bu cihazın. Şimdi bu cihazı almak isteyen arkadaşların kafalarında böyle bir, bir tane soru işareti var. Ya ben bu üründe, e, şu kadarcık gigabaytla kaç tane oyun oynayabilirim? Bir gün yatıyordum. Ulan dedim böyle bir içerik yok. Bunu dedim hemen benim atlamam lazım. Bunu dedim göstermem lazım. Evet dostlar, şu anda bu cihaz çipli bir cihaz olduğu için doksan altı gigabaytın altı gigabaytını puf edip, yani içerisindeki işte dosyaların kullandığını düşünerekten doksan gigabaytlık bir, e, yerinin olduğunu farz ederek sizlere doksan gigabayta büyüklü küçüklü ortalı böyle indili kaç tane oyun sığdırabilirsiniz onu göstermeye çalışacağım bu videoda. Bence güzel bir video olacağını düşünüyorum. Umarım seni de mutlu eder. O zaman videomuza geçebiliriz. Evet, listemizin ilk oyunu ve en yüksek gigabaytlı oyunu dostlar. Zelda'nın Tears of the Kingdom oyunu. Ee, bildiğiniz gibi Nintendo Switch'i birçok kişi zaten Zelda oynamak veya Mario oynamak için alıyorlar. Dolayısıyla Nintendo Switch'in kendi oyunlarına başlangıç açısından yer vermek istedim. Bu doksan gigabaytlık kısıtlı, e, kapasitemize bağlı olarak. Bu oyun bende cihazın kendi hafızasında kurulu, yani otuz iki gigabaytlık hafızaya kurulu, bilginiz olsun. Benim size tavsiyem, e, cihazın kendi hafızasına da oyun atmanız. Onu da değerlendirin en azından. Bir veya iki tane oyun mutlaka sığıyor. Dostlar, bir diğer oyunumuz Super Mario Wonder. Bence Nintendo Switch'iniz varsa bu oyunu da mutlaka oynamanız, bitirmeniz ve deneyim etmeniz gerekiyor diye düşünüyorum. Super Mario'nun bence en güzel oyunlarından bir tanesi. Bu kısıtlı, e, şeyde, neden ona hafızada bu oyuna da yer vermek istedim. Evet, bir diğer, e, Super Mario oyunu Odyssey oldu dostlar. Nintendo Switch'te mutlaka oynamanız gereken oyunlardan bir tanesi. Zaten Zelda, Mario Wonder, Odyssey, e, bu oyunlar uzun vadede oynayabileceğiniz oyunlar olduğu için sizi bayağı bir götürecektir en azından diye düşünüyorum. Odyssey'de bu kısıtlı hafızada yer vermek istediğim oyunlardan bir tanesi dostlar. Evet, bir diğer oyunumuz Cuphead. Nintendo Switch'te Cuphead tarzı böyle grafiklere sahip olan oyunları oynamak çok keyifli. E, Cuphead birazcık zor bir oyun. Hatta bayağı bir zor bir oyun. Eğer analoglarınızı kırmak, parçalamak, e, cihazınızı sağa sola fırlatmak istemiyorsanız bu oyundan uzak durabilirsiniz ama Eğer o, e, sabıra sahipseniz mutlaka oynamanız, bu cihazda deneyim etmeniz gereken oyunlardan bir tanesi. Evet, listeye bir tane de dövüş oyunu eklemek istedim. Marvel versus. Capcom Fighting Collection Arcade klasikleri dedikleri, içerisinde bayağı bir arcade tarzı oyun olduğu, dövüş oyunu olduğu bir, e, oyun aslında. E, yani liste birazcık karmaşık gittiği için mutlaka her kategoriden bir tane oyun koymak istedim. Marvel versus. Capcom benim beğendiğim serilerden bir tanesi. Evet, bir diğer oyunumuz Hades dostlar. Hades çok güzel bir roguelike bir oyundur. Kendini bu konuda kanıtlamıştır. Böyle bir el cihazında da oynamaktan böyle büyük keyif alabileceğiniz oyunlardan bir tanesidir. Bulabiliyorsanız da Türkçe yamasını bulup Türkçe, e, şekilde oynarsınız. Karakterinizi çok daha böyle bilinçli bir şekilde build'lerini yapıp geliştirip böyle Hades'e doğru yolculuk yaparsınız dostlar. Çok güzel bir oyundur. Bu listede mutlaka zaten olması gerekiyordu. Evet, bir diğer oyunumuz Ori and the Blind Forest. Ori oyunlarını severim. Oynadım ama bitirme fırsatım olmadı. Gerçekten de çok güzel, e, bir platform oyunu diyebildiğimiz oyunlardan bir tanesi. Tatlı da bir hikayesi var. Birazcık da duygusaldır. Eğer bir el konsolu alacaksanız, e, ve düşük bir hafızaya sahip bir el konsolu alacaksanız mutlaka içerisine Ori'yi ekleyip bu tadı, e, yaşayın derim. Ori güzel bir oyun. E, böyle bir oyuna bu listede yer vermek istedim dostlar. Bir diğer oyunumuz Ninja Turtles Splinter Fate denilen bir oyun. Ben bunu yeni keşfettim arkadaş. Yeni keşfettiğim için de sizin de yeni keşfedeceğinizi düşündüğümden dolayı bunu da böyle minik bir oyunu göstermek istiyorum. Evet, oyunu şöyle bir göstereyim ben size. Bildiğiniz Hades tarzında böyle dash atıp. Bu arada bu oyun co-op bir oyun. Kendimizi böyle geliştirdiğimiz. Şimdi bir tane düşman bulalım. Var mı? Aynı mantık. Hades'in bir farklı versiyonu diyebiliriz. Eğer Hades oynamaktan sıkıldıysanız ve alternatif bir şey arıyorsanız Ninja Kaplumbağaların bu oyununa bakabilirsiniz dostlar. Bu da böyle bir oyun dostlar. Ee, bunu bilmediğinizi düşündüğüm için bunu gösterdim. Diğer oyunları zaten biliyorsunuz. Onların böyle nasıl oynayışlara sahip olduğunu göstermeme gerek yoktu. Yani, yani videoyu boş boşuna uzatmanın bir anlamı yok. Ama bunu bildiğinizi düşünmediğim için bunu göstermek istedim. Olur da bu tarz oyunlara ilgisi olan bir adamsan, bir arkadaşımsan, e, Bir bakabilirsin anlamında bir göstermek istedim dostlar. Bir diğer oyunumuz World War Z. Zombi oyunudur dostlar. Left four Dead kafasında giden bir oyun. dört kişi oynayabildiğiniz ama zaten çipli bir cihaz aldıysanız da online olarak oynayamayacağınız, tek kişi iki ay modunu oynayabileceğiniz bir oyun dostlar. Ee, yani eğer zombi tarzında bir oyun seviyorsanız bu oyunu mutlaka ekleyip indirip en azından bu doksan gigabaytlık hafızada böyle birazcık daha aksiyon dolu bir oyun oynamak istiyorsanız buna bakabilirsiniz dostlar. Keyifli de oynadım. Bayağı bir oynadım ben bu oyunu bilgisayarda arkadaşlarla. Zevklidir ama zordur da, bilginiz olsun. Evet dostlar, bir diğer oyunumuz Katana Zero. Gerçekten de keyifle oynadığım oyunlardan bir tanesi. Ee, bu doksan gigabaytlık kısıtlı hafızada bu tarz küçük ama eğlenceli, e, oyunlara da yer vermek istedim dostlar. Bir diğer oyunumuz bilmeyenler için gösteriyorum. Cult of the Lamb. Şimdi bu oyunda bir kuzuyuz. Biz kuzucuklarız diye biliyorum. Bunlar da bizim müritlerimiz. Şimdi bu oyundaki olay bunların bütün açlıklarından, bütün şeylerinden, uykularından vereceğimiz görevlerden biz sorumluyuz dostlar. Şu anda zaten acıkmışlar ve ben bayağıdır bu oyuna girmiyorum. Bak mesela buradaki uyuyor. Buradaki elemanlara görevler veriyoruz. Diyoruz ki işte şu çimleri biç, şunları şey yap vesaire. Ve çeşitli mağaralara gidip bu mağaralardan esir tutulmuş diğer koyuncukları, e, kurtarıp kendi köyümüze şey yapıyoruz. Eleman çekiyoruz aslında. Yeni mü-, müritler falan filan şey yapıyoruz, getiriyoruz. Bir tane savaş göstereyim size. Tamam. Savaş sistemi birazcık tekrara düşüyor ama eğlenceli bir oyun olduğunu düşünüyorum. Böyle kısıtlı bir gigabaytta bu tarz bir oyun saatlerce göne-, gömebileceğiniz, oynayabileceğiniz uzun vadede bir oyun dostlar. Bilginiz olsun. Evet, Vampire Survivor ekolünde farklı bir kafa yapısı olan Brotato oyununu zaten biliyorsunuzdur diye düşünüyorum açıkçası. Yani bu oyun yine üzerimize akın akın gelen düşmanları savurduğumuz her, e, elli dakikada, elli sa-, dakika ne, elli saniyede bir işte kendimizi geliştirdiğimiz bir oyun. Tam bir kafa dağıtmalık. İş yerinden geldikten sonra böyle dinlendiğimiz, çok stres olmadığımız, çok da böyle beyin yakan bir oyun değil açıkçası. Ha, doğru build'leri yaptığınız zaman çok zevkli oluyor. Ama yanlış build'leri yaptığınız zaman da çabucak sizi cezalandıran bir oyun. Yani Brotato'yu da çok da anlatmama gerek yok. Çok da yüksek gigabaytlı bir oyun değil zaten.
Falanlar filanlar. Yani listeye bir tane de F P S oyunu eklemek istedim. Call of Juarez Gunslinger. Zaten cowboy temalı çok fazla oyun yok. Red Dead Redemption yüksek gigabaytlı bir oyun olduğu için daha düşük gigabaytlısı olan, en azından alternatif olan Call of Juarez Gunslinger'ı eklemek istedim listeye dostlar. Listedeki zaten tek F P S oyunu. Zevkli bir oyun, eğlenceli. Yani hikayesi de fena değil. Ee, bu tarz el cihazlarında da sizi de çok da yoracak bir oyun değil açıkçası. Bence oynamaya değer bir oyun. Evet, listeye gerçek bir Souls-like Cuphead'i saymazsak eğer gerçek bir Souls-like oyun eklemek istedim. Ee, Blasphemous iki gerçekten de, e, gör-, görsel kalitesi açısından da böyle Nintendo Switch'te tam böyle oynamalık güzel bir oyun. Zor bir oyun, bilginiz olsun, öyle kolay bir oyun değil. Ama en azından böyle bir listeye girecek bir oyun olduğunu düşündüğüm için bunu ekledim dostlar. Dostlar, bir diğer oyunumuz Dysmantle. Gördüğünüz gibi oyunda kendinden Türkçe dil seçeneği de var. Ee, bu oyunda kısaca göstermek gerekirse bu şekilde izometrik, e, oynayabildiğimiz zombi temalı bir oyun. Etraftaki zombilerden kaçmaya çalıştığımız ve, e, loot yaptığımız, mesela burada loot yapabildiğimiz bir şey var mı? Mesela şundan tahta elde edebiliyoruz. İşte bunları da birleştirerekten kendimize böyle sığınaklar yaptığımız, silahlarımızı upgrade ettiğimiz bir oyun dostlar. Ee, saatlerinizi gömebileceğiniz çok keyifli bir oyun. Normal şartlarda bildiğim kadarıyla co-op desteği de var bu oyunun ama çipli bir cihaz kullandığınız için zaten co-op seçeneği otomatikman yok oluyor. Bayağı bir oynarsınız bu oyunu. Ben, e, bilgisayarda bayağı bir oynadım. Hatta Nintendo Switch'te değil de Steam Deck O L E D'de çok güzel gözüküyordu bu oyun. Onda bayağı bir oynamıştım. E, bunu da bu şekilde görünce indirip önermek istedim dostlar. Listede en azından bir tık, e, zombi oyunu olsun istedim. Şeyde World War Z'yi saymazsak bu tarz bir zombi oyunları bu tarz cihazlarda oynamak keyifli oluyor dostlar. Listenin son oyunu diyebiliriz dostlar. Pokemon Let's Go Pikachu. Bu oyunda, aha, şarjım bitiyor. Bu oyunda direkt Pikachu ile başladığımız bir Pokemon oyunu dostlar. Bildiğimiz, e, bu çizgi filmde izlemiş olduğumuz Pokemon nasılsa bu da öyle. Gittiğimiz yerlerde Pokemon'ları yakalayıp, e, ondan sonra işte bazı elemanlarla, e, savaşıp en sonunda bu gittiğimiz bölgenin boss'unu da yenerekten böyle yıldız aldığımız, e, oyunlardan bir tanesi. Hatta ben size bir tane şey göstereyim. Mesela şu anda bu oyunun en sevdiğim yanı bu Pokemon'ları şeylerde görebiliyoruz. Civarda görebiliyoruz. Elimizde yoksa şey yapabiliriz. Bir dakika, mesela bir tane Pokemon yakalayalım.
Bakalım. Bundan bende vardı zaten de. Size göstermek için tekrardan bir şey yapayım. Mesela bunu şu anda tekte yakalayamadık. Bir daha excellent oldu. Bu topun olayı e, güçlü toplardan bir tanesi ve yakaladık. Normalde bunu normal Poke topuyla yakalamaya çalışsak e, bayağı bir uğraşırdık. Belki de hiç yakalayamayacaktık. Bunun en azından şeyi var. Mesela eleman yakaladığım için Pokemon eleman <laughs> Pokemon yakaladığım için şu anda çantamda bulunan Pokemon'lar da e, level atlayabiliyor. Şu anda en yüksek e, Pikachu, Pik Pik diye bir isim koymuşum ona. yirmi sekiz level olmuş. Pidgeotto da yirmi üç level olmuş. Bundan bende yok muydu? Vardı. Niye tekrardan gösteriyorum ki? Sonra buradan gelip mesela çantama buradan Pokebox dediğimiz zaman buradan Pokemon'larımıza bakabiliyoruz dostlar. Bayağı bir Pokemon yakaladım. on saat falan oynamışımdır bu oyunu. Biraz ara verdim. Soğumak istemiyorum çünkü. Ben çok bir şeyi çok fazla oynadığım zaman soğuyorum çünkü ben. Listede dostlar şunları da ekledim. Bunları göstermeye gerek var mı? Nintendo altmış dördün içerisinde bulunan klasik üç beş tane oyunu var. Bunu indirmiş oldum. Game Boy'un oyunları barındırdığı bir tane şey, e, direkt zaten bunları bedavadan indirebiliyorsunuz. Bunu indirdim. Bir de, e, Game Boy Advance oyunlarını oynayabildiğiniz, e, şey kategoride olan neden ona el konsolunun oyunlarını oynayabilirsiniz. Hatta bir tanesinin içerisine gireyim. Nasıl bir şey olduğunu göstereyim size. Bilmeyen arkadaşlar için. Mesela Game Boy Advance'e girdim. Nintendo Switch Online diyor. Bunları oynayabiliyor muyuz acaba? Ha, içerisinde bu oyunlar varmış dostlar. Baktığımız zaman. Deneyeyim. Girecek mi? Hiç denemedim bu arada. Ekledim ama. Evet. Yani oyuna girdik. Şu anda bir saat oyunun bize oyunu anlatmasını bekliyoruz. Ve sonuç olarak eski tip Zelda, Zelda'ları da bu şekilde oynayabiliyorsunuz dostlar. Şimdi şöyle bir genel bir kontrol edelim. Kaç tane oyunumuz varmış. Toplamda, e, kaç oyun indirebilmişiz. Bunları da sayıyorum bu arada. İçerisinde oyunlar var sonuç olarak. Yani çok yer kaplamadığı için son demlerini bunlarda şey yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz tane oyun doksan gigabayta şöyle genel anlamda bir göstereyim. Kurmuşuz dostlar. En yüksek gigabaytlı oyunumuz Zelda. Sonra belki Mario Odyssey geliyordur. İşte Hades geliyordur. İşte World War Z geliyordur. Ninja Kaplumbağalar geliyordur falanlar filanlar. Yani ben seçeneklerimi bunlardan yana kullandım. Her kategoriden oyun eklemek istedim. Yani mesela bir tane Souls oyunu, bir tane F P S oyunu, bir tane T P S oyun, işte bir, iki tane Hades tarzı oyun, işte Nintendo'nun kendi oyunları, bir tane dövüş oyunu falanlar filanlar şeklinde böyle bir ka-, böyle bir liste hazırlamak istedim. Hemen hemen zaten, eee, şu anda ortalama bir beş buçuk gigabayt da yerim var. Yani çok şey olsun istemedim. Yani dolu dolu, e, boğmak istemedim cihazı. Bir beş gigabayt da bıraktım. Yani yirmi tane oyuna kadar çıkartabilirsiniz aslında. Ben de şu anda on dokuz tane oyun var dostlar. Evet, elimden geldiğince size videonun mantığını anlatmaya çalıştım dostlar. Umarım anlayabilmişsinizdir. Yani doksan gigabaytlık bir kapasiteye ortalama yirmi tane oyunu sığdırabiliyoruz. Yüksek gigabaytlı oyunları silip yerine otuz tane oyun da yapabilirsiniz. Bu tamamen sizin zevkinize bağlı bir şey. Yani bir gigabayt, bir gigabayt şeklinde de gidip doksan tane oyun da kurabilirsiniz. Tamamen sizin zevkinize bağlı bir şey. Ben kendi sevdiğim tarzda oyunları ekleyerek sizlere en azından minimum kaç tane oyun yükleyebilirsiniz, bunu göstermeye çalıştım. YouTube'da bu tarz bir video yok. Hiç denk gelmedim. Umarım bir ilke tekrardan imza atmış oluruz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun.